Verde henüz iki yaşında. Suriyeli birçok yaşından daha şanslı. Çünkü şiddetten ve savaştan çok uzakta, Bartın'da. Bu huzuru onu Suriye'den Türkiye'ye getiren, kucağında oturduğu babası Ziya'da borçlu. 25 yaşındaki Suriyeli milli futbolcu Ziyad Acuz, bölgesel amatörlük takımlarından Bartın Spor'da forma giyiyor. Tişrin takımında oynarken ülkesinde patlak veren savaşta hayatı tamamen değişti. Yeşil sahaları bırakıp cepheye geçti. Özgür Suriye ordusuyla Laskiye'de Cebeli Türkmen Tugay'ında 8 ay savaştı. Ailesinin yaşadığı maddi sıkıntılar üzerine evine döndü. Önce kendisi Türkiye'ye sığındı sonra da ailesini kurtardı. Ailesiyle birlikte Konya'da yaşarken onu tanıyan bir menajer aracılığıyla Bartın Spor'dan gelen teklif... Ziyad'ın hayatını bir kez daha değiştirdi. Ziyad Bartonspor'da aylık 1000 dolar yani 2200 lira maaşa oynuyor. Bütün ailesini o geçindiriyor. Futbol onların tek geçim kaynağı. Ziyad Acuz futbol dışında kalan tüm zamanını ailesiyle bu evde geçiriyor. Tek isteği esetsiz bir Suriye'ye dönmek. Yani yomul bismafi inşallah sakat başarı esad ve tahrir Suriye. Beşer Esed'in düştüğünü ve Suriye'nin özgürlüğüne kavuştuğunu duyduğum günün hemen ertesinde döneceğim. Futbol kulübüm olmasa bile, yaşadığım yer yerle bir olmuş olsa bile ben de herkes gibi ülkeme döneceğim. Suriyeli futbolcu taraflar arasında yapılan barış görüşmelerinden olumlu bir sonuç çıkmayacağı inancında. <laughs> Bence bu görüşmeler hiçbir şekilde başarılı olmayacak. Çünkü bu rejim öldürme, saldırma ve yerle bir etme diline alışmış. Yani bu rejim kalkıp da yaşanan tüm bir olaylara rağmen alın hükümeti size devrediyoruz demez. Bu rejimin anlayacağı tek dil savaş dilidir. Hayat, ziyat, Acuz ve ailesini bugünlerde buraya Bartın'a getirdi. Gelecekte ne olur bilinmez ama onların bir tek isteği var. Barış içinde memleketleri Suriye'ye dönmek. Elmer Hasanoğlu, El Cezire, Bartın.